Ulan Gürcistan ne güzelmiş ya. Yol çok güzel ya. Güzel bir yola giriyoruz galiba. Yol çok iyi. <laughs> Keş.
Ondan sonra hemen ziyaret edelim. Ben gideyim C S'ime bakayım.
Yağmış ha.
Yanmış evet. Yok mu?
Evet. Birkaç yaprak.
Birkaç parça yaprak.
Hemen daldın oralara bir de bir gelelim işte. Be, aba bak be.
Benim aradığım her şey var kahvaltıda. Sizi bilmem.
Bakın bakın ayarlayın demeyin başka bir
Burada sekiz bin çeşit yemek olsa benim alacağım yine bunlar da. O yüzden benim için sıkıntı yok.
Benim için de sıkıntı yok.
benim için herhangi bir
Hiç olmazsa kete var. <laughs> Duruyor ya.
Bir de sağlamlar.
Kete sağlamdı. Buldun mu ateşi?
Ya da ya böyle bir saçma sapan bir şey olmadı. Yukarı çıkmamak için koca pürmüzü çıkardım.
<laughs> Ya da getirirdim sana.
Ha?
Oradan isterdim seni.
İşte konuşamadın mı? Derdine böyle şeylere işte koca çantayı boşaltırırsın işte.
Dil işte böyle önemli bir şeydir. C S'in iyi durumda mı?
Siyasetin keyfi yerinde.
yirmi üç kilometre ötede Socar'ın benzin istasyonu var.
Heh, biz de zaten sokardan başka kullanmayız. Sokar olsun.
Dedim bir Socar'ı duydum, bir Lukoil'i duydum bunların içine.
Yine istikamet
Poti. Oradan vuracağız yukarı doğru. Şeye uğrayacağız. Kanyona.
kanyon.
Çok da araştırmadık. Bakalım ya da gidelim. Oradan da bir şeyden bahsettin. Sokar varmış yakında.
Poti yolu üzerinde.
Oradan mezotumuzu alalım.
Şey ne diyorlardı?
Öyle bir şey mi değil? Öyle bir şey değilse de çok ayıp konuşuyorlar.
Oranın galiba.
O oranın. O oranın abi.
Şuradan artı tutma tutamacından. Ha buradan.
Ne olur. Hazırsak gidelim. Kaçıncı sigaranı yaktın birader ya?
Oğlum ben sizi bekliyorum. Montumu giyeceğim, çıkacağım. Neyin beni be- Hav, hav var ya, beni öldürecek bir gün ya. Vallahi var ya.
Seni mi?
Sigaradan değil de var ya şeyden öleceğim ya. Seni bekliyorum.
Beni bekliyorsun.
Ee, daha giyeceğim, onu giyeceğim, kaskımı takacağım.
Oğlum. Şimdi indin aşağı ya. Yalandan konuşma.
on beş dakika.
Abi yarım saat seni bekliyoruz.
on beş dakika iyi bekledin tuvalete gittik diye ya. Ne laf ettin ya. Bir sağlık tuzaklarına öyle gidelim. Alo, alo.
Tamam. Son bir çantaya bakayım. Sıkıntı yok değil mi? Yok herhalde. Çok haşin bir çıkış yaptın oradan. Gelen giden yok. Gürcü sebilere el salladım. İlla ki bir şey unutmadık da. Evet, kulak tıkacımı takmadım ama neyse, yolumuz uzun değil. Yol çok güzel ya. Oo, burası ne güzel bir alanmış ya. Sol taraf. Sen şimdi sokar ama abi yolun ortasında bir şey mi var? Hayvan mı var? Ada... Abi çantalarımda bir yamukluk yok değil mi? Tamam. İyi, güzel. İnek bokları olabilir.
Abi sen karşıdan gelen yolun şeyinde durdun. Ya sen Soçi'ye şey Poti'ye Yandex'ten al ya. Sıcaklığımız kaç? seksen yedi. yüz on yazıyor. Acaba mo- motosiklete de aynı mı? İlla ki bir etkinlik şeyi var ama alanı. Hava bugün bayağı iyi. Maşallah maşallah. Geçelim. Geçelim. Yine hayvan var. Bakıştık. Lari ver diye gelecekti ha, dursaydık. <laughs> Sanki öyle bir havası vardı. Zugdidi. Sollama serbest. Abi sağ tarafımız deniz. Sol tarafımız deniz. Allah Allah. Bu nasıl bir yer? Bir nehir mi geliyor sağdan ne? Evet, evet sanki bir adaya girdik gibi oldu. Ulan Gürcistan ne güzelmiş ya. Poti diyor. Aa sokar. Aa sana sokar. Poti tabelasını gördük. Valla biraz daha depom var ama istiyorsanız Poti'nin içindeki sokara gidelim. Alalım. İyi tamam.
Bilmiyorum ki katkı matkı olur mu içinde? Düz mü koyursak? Katkı matkı olur, bir şey olur, pompaları bozar falan gibi bir düşünceye kapıldım ama.
Reis! Usta! Hala soruyor bana hangisi?
Premium. Premium.
Ha tamam.
Full değil mi?
Full.
Ha gaz.
Ee, nakit, cash.
kırk mı? Ha yok. elli kadar tutmaz. elliden aşağı tutar. İstanbul.
Full.
Full. Aynısı. Premium. Premium.
Aynen aynen.
Cash.
ბიჭო, კითხე რამდენი ხანია, რამდენი ხანია რომ მოდიან ისინი? ო. აჩერი. ლარიანი გაქვს?
yirmi üç otuz bir lari çarpı on iki diyeyim hadi. iki yüz yetmiş dokuz litre altı doksan sekiz. Efendim.
Hepimiz fullledik de bundan sonraki benzin alışta tamamen motorların nasıl yaktığının listesi çıkacak.
Thank you.
Check. Check.
Sorry?
Check, check.
Check. Okay.
ერთი, ორი, სამი, ერთი, ორი, სამი.
Okay, thank you. Thank you. Hepsini fiş. yirmi beş bir şey verdi ama. Neyse. Kanyon adı. Kanyonun Martvili. Azeri kardeşlerimizin benzininden de aldık. Abi çıkacak galiba. Çıkmadı. Önümüze atlamamak için adam girdi çamurlara. Eğit. Sağımızda bir kilise var. Eski bir yapıya benziyor kilise. Bu limana yük getiren tırlar abi yollardan mı geçiyor?
Kırmızıda falan geçmedik değil mi? Dün sol mu? Ha, polis anlamadım ki. Bize bakmıyordu ama. Bizim önümüzden giden arabaya bakarak korna çaldı. Bakıyorum geliyorum peşimizden, yok. Hala. Çok iyi. Herhalde şu an Poti'nin meydanı burası. Poti'deyiz de. Hayır ya. Ya o Socar Poti'nin dibindeydi ya. Olamaz öyle bir şey. İllaki anda meydan şeyi var. Komyaşkili. Skovoşkili. Dayı. Ha, sudan kaçıyormuş. Ama öyle trafiğin tersine sürmek hiç güvenli değil. Gulf. Bu da tanıdık geliyor bana. Sanki böyle reklamlarını reklamlarını görmüş. Ha. Ne oluyor? Ne sesi? Ne sesi ya?
Ağaç motoru sesi var ya, dedim sen mi tavsiye ediyorsun? Düzenli güzel şehirmiş ya. Adını bak az kalsın bakmadan gidiyorum. Buradan sola. Yalnız yolları anlamak biraz zor.
Evet. Şeye alışmışız ya, böyle yol ayrımlarında böyle ufak peyzaja olan kaldırımlar.
Abi dört nokta yedi almış ya, ne alacağız? Puanımda değil. <laughs> Demek ki buranın en iyi yeri orası yani. Yanlış düşünüyorum.
Çok haklısın.
Kısmen doğru. Köprüden karşıyı göstereyim. Ben de çantam yerlere baskın yapıyor.
Biraz yapıyor ama oldu mu?
Ay. Bir şey daha iyi. Biraz ama ne?
O kadar oluyor ya. Esnek bir şey onlar zaten. Oh. Hava bastı ha. Tam Rize havası. Giderken güzel. Durduk ya biraz şey et. Lan. Ben bu köpeklerle şeyde baş edemiyorum ya.
Yanıyor, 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 yanıyor. Yandı, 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 yandı. Basmadım. Dönüyor muyuz? Yoksa yol... Şu solda bir şey var ileride, taş bina. Kafe mi o?
Binaya bak ya. Nerede duracağız? O önünde duralım.
Yok ya, bunda peş hiç hiç hareket yok orada.
Gençler çocuklara sohbet ediyorlar. Belki İngilizce dersleri de vardır.
<laughs>
Hey friend!
Friends diyor ya. Motoru stop etti ha.
Çocukların suyun önüne bir bok yiyin.
<laughs> Abi ama. Ha, sol taraf mı? Bura mı? Shop mop, acaba shop dedin diye shop'u mu aldı? Ama sanki mar- kafe şeyi de mi var bunun? Ya yok.
Şu karşısı kafesi de var sanki.
Ben de geleyim yanınıza da o zaman. Ayrı, ayrı gayrı durmayalım. Ha. Sen iyi misin şu an?
Nasıl?
Kolay sığıyorum buralara. Sığıyorum.
Ee, kısa, kısa da. Kısa ve dar. Kısa ve dar. Benim motorlarla iki tane motor yeri kaplar.
Senin motor yi senin motor yiri.
Motorlarla yürü.
Senaki'den geçeceğiz. O Senaki'ye de bakalım mı? Diyor, diyordunuz ama şey listede yoktu o Senaki.
Bakalım Senaki ne? Olmasın. Yani yol üstündeyse bakalım.
Sen dedin birkaç kere ya.
Wow. Neymiş ya?
Limitlerini zorlamayacağım. Bu virajda da öyle, hızda da öyle. Belli bir şeyin olacak. Ha, test edersin. Şartlar müsait olduğu zaman, imkanlar el verdiğinde test etmek iyi bir şey ama sürekli zorlamak var ya, bu sefer kazaya sebebiyet veriyorsun ha.
İşte virajın virajın limitini test etmek de şey demek yani.
Risk, ha.
Açtığında düşmek demek. Hani hız gibi, şey gibi değil yani.
Risk, risk, riski azaltmak gerekiyor.
Hani gazı açıyorsun, ha bu kadar gidiyor diyorsun. Ama şimdi virajda ha bu kadar dönüyormuş dedim mi yerdesin ya.
Tabii virajı test etmek yerdesin, evet.
<laughs> Ya motora yazık. Hiçbir şey olmasa bile full koruma bile olsa.
Aynen öyle.
Yola revan olalım.
Evet, aynen öyle. Yol gitmekten bitiyor.
Bu Cafe Vergano güzel bir kahveymiş.
Evet, bin sekiz yüz seksen ikiden beri adamlar bu işi yapıyor.
Yap da Google'dan yorumunu yap. Very good coffee. Nice.
Aa bak Prag diye bira varmış Emre. Kaç lira?
Prag'da.
iki altmış beş. iki altmış beş. iki altmış beş. Ne diyor?
Bedava ya. Bedava ya.
Ya iki buçuk da sanırım
Ediyor yirmi beş lira,
otuz, otuz,
çarpı on, yirmi beş lira değil mi?
yirmi beş lira falan ediyor.
yirmi beş otuz lira.
Ee, adam buna lavabolar yıkar ya.
Şaraplarına bakayım güzel.
Bak tabii bak. Açık kalasın bakın.
Ya niye bu kadar rahatsız oluyorsun? Saygı, bir saygı duymayı öğrenemedin ya.
Ya şaka yapıyorum abi ya. Ya şaka yapıyor, şaka şaka.
Şaka yapmıyorsun ya. Freud ne diyor?
Vallahi billahi şaka, şaka yapıyorum. Bu dışa vurum, dışa vurum değil.
Bir insanın bilinçaltını öğrenmek istiyorsanız şakalarına ve dil sürçmelerine bakacaksınız.
He ama söz ve söz. Evet evet. Freud zaten.
Ya Freud de biraz bokunu çıkartıyor.
Biraz mı bokunu çıkartıyor?
Bak Gürcistan'ın meşhur bu şey.
Abi sen bu mu dedin armutlu bakayım?
Yok o değil. Ama aynı ona ben onu bulabilsem.
Yok. Natürel.
O anasını sattım yani.
Bulsak içelim onu. Merak ettim.
En meşhur odur. Tamam mı? Şu muydu?
Tosun toz işte.
<laughs>
Bir türlü kalmadı aklımıza. Niye öyle oldu? Üf be. Şu caddenin şöyle şu yapıya çıkıyor olması da güzel.
Buradan sola döneceğiz beyler. Emre gidiyorsun ama oradan dönersin.
Oradan mı gireceğiz? Sokağın içine. İlginç.
Ee, o zaman oradan girmeyelim. Demin boşuna döndük, dönmüş olabilir. Şimdi yola çıkarken şey belli olmuyor ya. Kafan ne tarafa doğru dönüyor navigasyonda.
Evet. Biz şimdi ters tarafa mı çıktık?
Evet evet tersi git. Şimdi düzgün bir rota oldu.
Arabaya yol ver. Aman ha.
Kavşaktan yukarı dönüyoruz.
Yukarı yukarı ha. Girdiğimiz yola giriyoruz şu an. O ne çukurdu öyle ya. Öyle gidiyorsun da. <laughs> Batum sağ, Tiflis düz. Şükür. Ha, bundan kurtardık. Ey ya tır, tırdan geliyormuş o kok. Abi geliyor. Güzel bir yola giriyoruz galiba. Of. Çok iyi, çok iyi. Tosun, tosun. Adam bize selam verdi. Ben de selamını aldım. Yol, yol çok iyi. <laughs> Kayıttayım. Ha buna yol verelim. Aynen ayrı yapmayı düşünüyorum ben de. Yol muazzam ya. Ve uzun uzun bitmedi bak. Bak çok bizim <laughs> Oo, domuz! Bak bazıları mimari olarak hani Rize'de eski bazı şeyler var ya, doğal evler var böyle şey. And andırıyor yani, böyle şey var. Mimari olarak abi ikisinde ka kafama böyle çevire çevire oldum şey. Bir onu çekiyorum bir onu. Bak abi bu da güzel. Bu gar galiba, eski gar. Düz çizgi var burada. Yo düz değil o. Geçelim de o zaman. Oo şuna bak şuna. O o o o o. O kırmızı kahverengi tabela bunun muydu acaba? Aynen. Sağda bir tane daha domuz vardı. Sen de geç. Ama karşıdan araba geliyor. Medeniyet ya. Abi Gürcülere bak. Oo şu çok güzel köprüymüş. Şu köprüler, şu köprülerin şeyi çok güzel ya. Görüntüsü. Abi bu at mı bu? At. Tog. Kay kayıttan kayıttan çıkamıyorum yani. Allah. Uyardı. Domuz. Karşıdan gelen araba bayağı uyardı selektörle. Helal olsun. Güzel virajlar var gibi. O hayvan mayvan var buralarda. Hızlı girmeyelim.
Hmm.
Ne oldu? Alo. Bağlantı geliyor.
Siz mi konuşuyorsunuz? Ben mi düştüm?
Evet.
Ben düştüm.
Oo.
Tekrar gruba girip
Oy oy. Konuş abi.
He tamam.
Tamam. Hey! <laughs> Karşıdaki araba boka öyle bir girdi ki Üveys abiye sıçradı. <laughs> Abi çok kötü olmuş.
Bok aldı attı direkt suratıma da. Avuçlarını attım suratıma.
<laughs> Ben kuru sarıyorum ama baksana. Tulumba etmedim de demem ha.
He? Bok bana saldırdı ya.
Madloba.
Aa,
<laughs>